Arkadaşlar merhaba. Şu an Laodikeia Antik Kenti'ndeyiz. Çok heyecanlıyım çünkü antik tiyatroda senfoni orkestrasını dinleyeceğiz. Ve bu benim eee, çok istediğim bir şeydi. Ve şans eseri şu an gerçekleşti. Çok güzel bir ortam var. Bildiğiniz antik tiyatroda bir orkestrayı dinleyeceğiz yani. Hierapolis'i de e, daha önce gezmiştik hatırlarsanız. Şu an Laodikia'dayız. Yine Pamukkale'nin diğer tarafında olan bir antik kent. Burayı gezememiştik. Ee, bugün biraz gezdik ama daha sonra tekrar gelinmesi gereken bir yer. Tabii ki de çok güzel. Çok heyecanlıyım, hemen göstermek istiyorum. Ee, burası hakkında size biraz bilgi vereyim. Burası daha yeni açılıyor. Kazılar sonucunda ilk defa açılıyor ve bu açılışı da e, bu şekilde bir organizasyonla açmayı düşünmüşler. Bence çok güzel bir düşünce. Ben de hemen aşağı iniyorum.
Milattan önce üçüncü yüzyılın ortalarında kurulan, tarih boyunca sporun, sanatın, kültürün ve ticaretin kenti olarak anılan, İncil'de geçen Anadolu'nun yedi kilisesinden birini bünyesinde barındıran muhteşem şehir Laodikya.
En son burada sanatçılar bu orkestrada ve siz seyirciler bu oturma basamaklarında bin altı yüz doksan yıl önce konser gördüler, izlediler. Ve bin altı yüz yıl önce de bu tiyatro son kez kuruldu. Gerçekten ben çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar şimdi geri dönüyoruz. Çok güzeldi. Çok keyifliydi. Herkes büyülendi. <laughs> Çok iyiydi. Ay şu an çok güzel görünüyor. Şuraya bakın. Çok kalabalıktı. Bu kadar kalabalık olacağını hiç beklemiyordum.
Bu şekilde okula gidiyorum, evet. Okula gidiyorum. Herkes çok garip garip bakıyor. Cumartesi günü dolu dolu böyle. Neden okula gidiyor diye ya. Muhtemelen öyle, öyle yorumladım yani ben. Gözlüklerimi almayı unutmuşum. Çok üşendim tekrar almaya. Ay, planladığım gibi çalışırsam büyük ilerleme kat edeceğim. Zaten iki hafta sonra da finali var. Stüdyo derslerinin ben bölümümü söylemiş miydim size? Ben Mimarlık Fakültesi'nde Şehir ve Bölge Planlama okuyorum. Ee, Pamukkale Üniversitesi'nde. O kadar sıcak ki böyle bir seranın içine kapatılmışız gibi hissediyorum. Ama yani Antalya'daki bir seranın içine. <laughs> Anlatabildim mi yani şu an hava? Bizim derslikler Kongre ve Kültür Merkezi'nin içerisinde arkadaşlar. Burada bir sürü bölümün derslikleri var. Bakalım arka kapıdan giriyorum şu an. İnşallah açıktır. Çünkü bu sıcakta hiç yürümek istemiyorum. Hayır be, açık değil. Şaka. Değil. Gireceğim. Arkadaşlar hiç kimse yok fakültede. Hiç kimse. Arkadaşlarım geleceklerdi, geldiler hatta. Şimdi onlarla buluşacağız. Birlikte ödev yapacağız ama hiç kimse yok ya. Şaka gibi. Neyse. Ee, bugün aslında hiç motive değildim ee, okula gelmek için. Ama video çekeyim dedim. Video çekince motive oldum bayağı. Ah, öyle. Yarın konsere gideceğiz. O yüzden bir tık da onun için heyecanlıyım ve motiveyim. Ee, Madrigal, Athena, Evdeki Saat, Cem Adrian. Öyle. Bunları dinleyeceğiz. Şimdi gidiyoruz. Gidiyorum. Gidiyoruz değil, gidiyorum.
Arkadaşlar şu an ödevi biraz ara verdim. Ee, size buradaki derslikleri göstereceğim. Hem böyle bizim e, stüdyo sınıflarımız var hem de bu şekilde derslikler var bu katta. Böyle. Arkadaşlarım gittiler. Tek kaldım. Yapamadılar işte ödevi. Biraz modları düştü. Gittiler. Ben de işte biraz daha devam edip sonra gitmeyi düşünüyorum. İlerledim. Bayağı bir kısım ilerledim. Öyle. Stüdyo sınıfında farklı kişiler var. Mimarlıktan onlar çalışıyor. O yüzden orada konuşmuyorum. Ses olmasın diye. Öyle. Bu şekilde. İsterseniz okul vlogu da gelebilir yani. Okul tanıtım vlogu. Arkadaşlar şu an hava o kadar güzel ki tam böyle gezmelik, çok serin. Okula gelirken ne kadar sıcaktı. Çok iyiydi. Çok kötüydü. Neyse oğlum, beynim yanmış. Ay çok güzel kokuyor. Ağaçların kokusu, çiçeklerin kokusu çok güzel. Şurada görüyor musunuz? Hastane var. Tıp fakültesi falan var arkamda. Ee, şu sol tarafımda hukuk var. Ben size okul turu yapayım bir videoda. Ee, tercih yapacak olan arkadaşlar e, fikir olur akıllarında. Güzel olur. Ay bizim fakültede bayağı aşağıda. Çok, çok güzel kuş sesleri falan var. Etrafı göstereyim biraz size. Arkadaşlar böyle işte güneşli zamanlarda falan bu yollar aşırı güzel oluyor. İçerisi çok serin oluyor. Çok güzel. Kütüphane, rektörlük burada. Ee, bahar şenlikleri de bu alanda yapılıyor. Güzel bir gün batımı var. Bu tünelle böyle ilerleyebiliyorsunuz. Yukarıda Ay Kafe vardı. Ee, biraz daha yukarıda Merkez Yemekhanesi var. Paü Kafe var. Daha da yukarısında Gölbahçe var. Arkadaşlar. Şimdi yurda gidiyorum. Yarın konserde görüşürüz. Bye.
Söz veremem birçok şey için, sağa sola savrulsam da böyle iyiyim. Aramızda.
Bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Denizli hep birlikte. Hislerinin ruh halini bu son değil. Ne zaman desem yıkılsam da yok olsam, bir yalan buldum ben artık gerçeğe doydum. Yüz elleri denizlere boğdum. Değersiz kalplere hiç kendini yorma. Bütün bunlar bırak diye sorma. Başka bir evrende, en güzel halinle, sen hayata karış, ben daha da bitmeyeceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Beni hiç bilmesen de ben gibi geleceğim. Biz de Pamukkale, başka bir evrende. Harika. Kırgınım kendime. En son ben de uyandım artık o düşlerimden. Şimdi sen de mi en dibe daldın? En son ben de uyandım artık o düşlerimden. Zehir alır, alışmak istemesem bile yüküm ağır. Ne kışı yaza varım. Kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım. Yoldayım sağımda, kaçmadım ama zor bu yaşamda. Gülmeden nereye kadar? Belki başka yerlerde hayat var. Bazen bana
Seni rüyalarımda
tutamam tutamam benim var. Başka bir evrende,
en güzel halinde, sen hayata karış, ben
Kırgınım kendime,
Düşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün düzelir.
Sen benim, sen benim, sen benim şarkım. Sen, sen, nasıl inanırım? Nasıl inanırım sana?